Canlarım, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben geldim. Benim kedim. Aa, bu arada müşteri. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Şu kedimi bir doyurayım ben. Kedi böyle peşimde dönüyor yalnız. Bunun adını Asiye koyasım var. Asiye. Nasıl da bakıyor. Nasıl da bakıyor. Gel bebeğim gel. Dur bebişim. Önce şöyle koyalım. Bunun hepsini koyuyorum bak. Yiyeceğinden değil ya yalnız. İnanın ki yiyeceğinden değil. Çünkü bu kedimiz biraz etçil kedi. Oğlu da kendisi gibi. Heh, aferin, acıkmış. Mecbur kaldı bak. Oy, oy, çocukları var bunun. 4 tane daha var bunda. Ye kızım ye. Tamam, bakmıyorum ben sana. Ye. Aferin çocuğuma. Ne çabuk da yiyor maşallah. Ali Bey buyurun, çay vereyim. Tentemizi açtık. Yağmurlar yağdı. <laughs> Bugün hava serin değil o kadar aslında. Boğunuk bir hava var yalnız. Bana göre yine bir sıcak bir hava. Çay vereyim Ali Bey. Evet, kuzucuğumu bıraktım. Yine koştura koştura iş yerine dönüyorum. Şuradan size şeyi de göstereceğim. Bu konteynerların, çöp konteyneri var ya dedim ya size. Ay, o beni korkuttu. Şöyle bakın, kenarda duruyor bu konteynerlar. Ama yürüdü bildiğiniz <laughs> üstüme doğru yürüdü yani. İkisi beraber geliyor. Biri bir tarafa doğru üstüme, biri bir taraftan. Kopmuş geliyorlar baktım. Durdurdum ellerimle de bak bunu kenara almışlar. Ben arkada kenara koymuş bırakmıştım. Şunun ikisi bakın. İkisi. Evet. Ben şimdi dolmuş bekleyeyim. Bir an önce binip iş yerime döneyim. Ay, buralar çok güzel aslında. Az gelmedim yıllarca konservatuvara bu yollardan. Altta kalıyor. Konservatuvar da belediyenin biraz ileride daha. Evet arkadaşlar, bugünü de akşam ettik. Neyse ki iki çiğse oldu ama havada çok da böyle bir yağmur olmadı yani. Çok ufacık bir çiğselerle geçirdik zamanı. Tabii neyi fark ettim? Ben bugün doğru dürüst video atamamışım. Biriktirmemişim yani. Çok çekemedim açıkçası. Bugün çok fazla yoğunmuşum yine belli ki. Dedim ki akşam olsun en azından çekeyim de bir an önce de yayınlarım. Emine'den size şarkı da söyletirim Eminem'den. Eminem zaten bayılıyor. Bak benim kediler yine yeme peşinde. Ama bunlar çok etçil ya. Bunların etçilliği çok farklı bir şey. Fazlasıyla etçiller yani. Öyle işte. Buralarda hava böyle. Sizin oralarda nasıl arkadaşlar?
Ay ışığın altında ne güzel bir görüntü oldu. Bayıldım bak şu an. Çok güzel bir görüntü oldu gerçekten. Yüze falan da yansıması hoşuma gitti. Bu ışığı seviyorum ben ya. Biraz sarı gösteriyor ama zaten <laughs> sarıyım. Değişen bir şey yok yani. Evet, bugün yine biraz sinirlendim tabii ki bu kapılar, bacalar, önüme başka bir araç, hiç mahallenin bile aracı değil yani. Adam çekmiş gitmiş ya. Müşterim geldi. Tabii beni karşıdan görmesi gerekiyor. Bakın şu tabelam zaten alçakta kalıyor benim iş yerim. Tabelamın önünü de kapatıyorlar. Kapatınca ne oluyor? Tabii görüntü yok. Hiçbir şey çekemiyorlar. Yani adam diyor ki karşıdan arabasını getirecek. Daha şuraya çekecek. Müşterim gelecek. Bekledim orada kaç saat yolun ağzında. Ne yapalım? Mecbur yandaki esnafımdan rica ettim. Adam beni diyorum ya levhayı göremiyor ki, görse de beni oradan bir Elif Su Çay Evi diye yazan yeri bulamıyor yani. Bulamayınca da beni aradı tabii. Bildiğim insanlar ilk defa geldiler. Oradan geldiler işte. Neyse ki bugün mutlu oldum. En azından işte biraz sohbet edildi. Oturuldu. Gittiler. Esnaftan rica ettim. Kendi kapısına çektirdi yani. Allah razı olsun. Belki de hala almamıştı. Sonra geldi aldı arabasını. Ya bu insanların duyarsızlığı beni her zaman böyle biraz etkiliyor yani. Bu kadar. Kendi kendime diyorum ki şu 4 yılda ne kadar yıpranmışım. Hep insanlar yıpratmış beni. Başkası değil ki. Yani anlayışsızlık var ya, çok çok kötü bir şey. Ya adam sen buraya geliyorsun da bana bir sorsana yani. Şurada bir esnaf vardı. Önüne çekiyorum ama ben gidiyorum. Arabanı sen bıraktın gittin. Ben ne yapacağım? Aradan geçme yolum bile yok ya. O düşünmüyor. Kesinlikle düşünmüyor. Adamın dükkanının önünü bile kapatıyorlar gelip de yani. Kendi arabasını çekecek yer bulamıyor. Ben böyle bir şey de görmedim. Çok duyarsız insanlar var. Çok aşırı şekilde. Ay neyse arkadaşlarla biraz sohbet ettik. Biraz muhabbet derken zamanı geçirdik. Çaydı, kahveydi. Bugünü de akşam ettim. Allah'ıma şükürler olsun. Yarın inşallah Allah bir aksilik göstermezse yine aynı işimin başına geleceğim. Allah izin verirse bakalım. Eve gidince tabii benim şimdi tombişim de başlar. Beni çek anne diye. Onlardan da alırım yine size görüntü. Pazar günü de Allah izin verirse ablama gideceğim. Kahvaltıya arkadaşlarla beraber. Oradan gidince zaten ayrı bir görüntümüz olacak. Şimdi 2 gün yine kızımla gider gelirken size görüntülerim olur. Ama pazar günü ablamın evinden, hatta Sahra'mın doğum günü var. Ona doğum günü yapacağız orada Allah izin verirse. Kutlama yapacağız. Küçük bir pasta düşündük. Şöyle bir değişiklik olsun. Çünkü o da çok nezih bir arkadaşımız. Çok naif diyeyim ben size. O da hep bizi düşünür. Her zaman doğum günlerimizi unutmayan bir bayan arkadaşımızdır. Çok da severim gerçekten kendisini. Hem orada bir kutlama Gibi olacak. Hem de böyle bir eğlence, ilk beraber oturmuş olacağız ki sohbet etmiş olacağız. Ablam da biliyorsunuz geçen gün gelebildi bir yanıma. Daha da zaten telefonla görüşürüz. Sürekli gelmiyor zaten, gelemiyor. Evde işi gücü oluyor biliyorsunuz, çekimlerini evden yaptığı için çoğunluk evde kalıyor. Bakalım ayın 10'unu bekliyorum ben de. Bu ay biraz daha izlendim diye düşünüyorum. İnşallah güzel izlenimlerimiz oldu. Bundan sonra da güzel inşallah gelir olacak diye düşünüyorum yani. Çünkü ben geçen ay bilemedim gerçekten. Neden paranın gelmediğini sonradan anladık. Çünkü diyor zaten 200 TL'nin altındaysa o para size ulaşmıyor arkadaşlar. Ama bu ay ayın 10'unda belli olur. Artık ulaşacak mı, ulaşmayacak mı onu da anlayacağım. Allah izin verirse. Diyorum ya, her şey sizin sayenizde. Önce Allah tabii ki, sonra sizler. Desteklerinizi esirgemediniz. Her zaman yanımda olduğunuz için binlerce teşekkürler olsun. Çok teşekkür ediyorum. Yani Allah razı olsun hepinizden. Şimdi eve geçince zaten videomun devamını yapacağız Emine ile beraber. Şarkısını söyler. Beni bekliyor hatta, ışığı yakmış. Oğluyla konuşacak. Beni bekliyor evde de. Benim telefonumla konuşacaklar. Özledi çocuğunu, ne yapsın? O da bir anne yani sonuçta. Eminem de anne. Çocuğunu özlemiş. Eve gideceğim şimdi. Onunla konuşturacağım onu. Eve gittiğimde tekrar devam edeceğim. Evet. Benim kızıma Meral teyzesinden yine çikolata gelmişti.
Hayır.
Aç bebeğim.
Bilgisayar mı sanmayın bilgisayar.
Bilgisayar gibi ben. <laughs> Efendim. Tamam. Mıstığın numarasını istiyor benim.
Evet tamam buldum, tamam buldum. Hadi buldum, tamam ver.
Al burada. Evet. Aha bak. Gördün mü? Kuzucuksun ya sen. Aferin çocuğuma. Açtın zaten. Bana söylemene gerek yoktu ki. Ay kalp kalp gördün mü?
Aynen.
Bir çikolatamız.
Herkese kalplerimi gönderiyorum.
Evet, kalplerini gönder. Annenlerine falan da ver.
Tamam.
Emine teyzenle. Aferin. Elif. Bakın elif'imin resmine bakın. Ne güzel yapmış. Çizgi film karakterlerini gerçekten süper yapıyor. Aferin benim kızıma.
Anne düştüm.
Evet kızım.
Anne düştüm.
Ha, yalanlar yere şaka yapıyor.
Yuvarlandım ya.
Öyle severim ben seni, gel.
Düştüm.
Bak resmine ne güzel olmuş ama senin resmin harika olmuş bebeğim. Çok beğenecekler, emin ol. Çok beğenecekler seni. Lakin bunları da göster diyor. Bunları da al diyor. Hı.
Her resmimi göstermek istiyorum.
Ama hepsine zamanımız olmaz bebeğim.
Tamam. Yeter o zaman.
Tamam. Ama çok güzel resimlerin. Gerçekten gurur duydum ben çocuğumla. Ay şuna bakın.
Çok kuzucuk, çok çok severim ben.
Buna bakın bir de. Milav diye ismini koydum.
Dur. Eminem geldim eve, konuştu oğluyla. Sohbet ettiler. Nasıl geçti? Oğluşun özlemiş seni. Gelecek.
Evet.
Gelecek inşallah yanına yerine. Ne dedi sana ki?
Bana dedi ki anne dedi ben de sizi özledim dedi. Gelemedim dedi bayramlarda dedi. Şu an dedi okula gidiyorum dedi. Okul tatilim yok dedi. Ondan sonra gelmeye çalışacağım dedi. Belki bu hafta dedi bir tek haftaya falan dedi gelebilirim dedi. Her an gelebilirim yanınıza dedi.
Evet.
Gel oğlum dedim, gel dedim. Her zaman gelebilirsin dedim. Sizi göresim benim de var dedi. Gel oğlum dedim ben de.
Sen de çok özledin tabii.
Ben de özledim tabii.
Ay çocuğum gelsin yakışıklı.
Yani geleceğim geleceğim dedi anne dedi. Çünkü dedi ben gelemedim geçen şey gelemedim dedi. Ha bu sefer de gelemem dedi. Okul tatilim yok dedi. Öbür bayramda da gelemem dedi. Okul tatilim yok dedi.
Gelmesin, keşke okusun.
Kendini kurtarsın yeter ki.
Okuyayım dedi şu an dedi. Evet ben dedim ki kendini kurtar oğlum dedim.
Kendini kurtar.
Yani oku yeter ki dedim. Kendini kurtar dedim. Yani dedim.
Evet.
E olursa ekmeğini çıkartırsın dedim ben de.
Yeter ki dedim kendini kurtarırsın da dedim. Bir şey olursun dedim. Oku da dedim. Anne okurum okurum dedi. Okuyacağım dedi. Yani dedi.
İnşallah, inşallah. Kendini kurtarsın.
Allah yardımcısı
Kendini kurtar dedim oğlum.
Hiçbir şey değil.
olsun. Allah zihin açıklığı versin.
İnşallah okur da bir şeyler olur. Kendini kurtarır da ekmeğini kazanır.
Aynen.
İnşallah oğlum.
Yaş olmuş 22 bak maşallah.
22 olmuş yaşı. Koca oğlan oldu yani.
Maşallah maşallah. Aynen 22 yaşında bir delikanlı artık.
Evet.
Hı hı.
Anne diyor ben çocuk değilim diyor.
Anne bana çocuğum deme dermiş. Çocuk değilim de.
Anne diyor ben de koca büyüdüm diyor artık delikanlı oldum diyor.
<laughs> Tabii kabul etmiyor çocuk olduğunu.
Çocuk ol ben çocuk.
Ananın gözünde hep çocuklar.
Ben dedim oğlum dedim benim gözümde hiç büyümezsin sen dedim. Aynen çocuksun dedim yani dedim. O tamam anne sağ ol diye bir şeyler deyip duruyor bana teşekkür etti böyle böyle.
Oy çocuğum severim ben onu.
He. Ondan sonra sevdim onu biraz. Şey yaptım konuştum.
Telefondan sevdi hasret giderdi.
Evet hasret giderdim. İşte halası da konuştu.
İnşallah gelir gelir.
Halası da dedi işte oğlanla konuştu. Anne dedi, hala dedi şey dedi fasulyeler dedi şey oldu mu dedi çangalda mı dedi.
25 diye bacım.
Çıkmış.
Öyle.
Çangaldan çıkmış. Yukarı doğru çıkmış.
25 milyon verir mi kız bir
Öyle.
Ama
şeye?
Çok pahalandı.
fasulyeler çok pahalı anne. Bezelye de çok pahalı.
Evet.
Yani hepsi çok pahalı.
Hepsi çok pahalandı. Hepsi.
Daha 25-30.
Kızım az kafanı.
30 dediler. Kimisi diyor ki 30 diyormuş. Kimi de 25 diyormuş.
Seni bir o parkı pazara göndereceğim ya.
Yani ben 20'den aldım geçenlerde bezelyeyi. 20'den aldım.
Doğru doğru çok pahalandı. Çok hepsi pahalandı.
Evet.
Emin
20'den aldım. Kadın zor verdi yalnız. Veremem, veremem dedi de verdim.
Bak bak 40 milyona dınakaca patates vermiş.
He.
anne yok yok küçük küçük bayağı verdi.
Hadi gidelim.
Tarttı yani adam da güzel. Bugün pazarda bizim buraya araba geldi. 5 liraya patates, 5 liraya soğandı. Aldık da onu diyor annem.
Ama soğanın 5 lira değil de 4'ten verseler veremiyorlar mı?
Veremedi işte bak herkese 5'ten ver.
Hemen vereyim diyeyim.
Ama siz onu başka yerden alamazsınız ki öyle.
Zaten alamıyorsunuz ki yani.
Yok, alamıyoruz.
Şansımıza aracın üzerinde. Bu herkes aldı ama bir tek sen değil ki.
Aynen aynen alamıyoruz.
Benim yanımda olan kişiler de hep aldılar.
Tabii tabii.
Dükkanda da görenler aldı.
Evet.
Patates zaten haşlamalıktı.
Haşlamalık. İrileri de var içinde.
Haşlamalık değil. Var var.
Ben bunu yedim de buna makarna haşladım.
Yani iriler de var. Haşlamalık değil, patates de kızartılır yani.
Ben yarın kızıma patates de kızartırım.
Evet.
Haşlanır da kızartılır da.
Aynen aynen, ben kızıma haşlarım.
Ama güzel patatesleri.
Elini kızım dur telefonu.
Yeni patates belli.
Evet evet, çok güzeldi. Şey diyeceğim.
Patates güzel.
Eminem bize şarkı da oku.
Soğanı da güzeldi.
Ben sevdim. Yok yok, rengi falan da çok güzel.
Evet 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 güzel.
Yayla şey dediler
Baba senin ayakın.
Patatesleri güzel.
herhalde dediler.
Yayladan sökmüşler.
Galiba öyle dediler.
Ben bir şey söyleyeyim, dur şarkı söyleyeyim.
Bir de ben şuradayım arkadaş.
Tamam bebeğim. Tamam aşkım. Tamam aşkım. Az bir saniye, ben düzgün duramıyorum. Beni itme.
Cengiz Kurtoğlu'ndan söylüyorum.
Evet.
Duvardaki resminle avunurdu gönlüm. Daha dün yanımdaydın, şimdi neredesin? Ne çabuk unutuldu, nerede sözlerin? Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin.
Çiçek çatık yaptı, yarı birine çıktı.
Duvardaki resminle avunurdu gönlüm.
Daha çok var oğlum.
Daha dün yanımdaydın, şimdi neredesin? Ne çabuk unutuldu, nerede sözlerin? Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin. Ne güzel de duruyor resmin duvarda. Sanki bana gel diyor çok uzaklarda. Ne güzel de duruyor resmin duvarda. Sanki bana gel diyor çok uzaklarda. Soruyorum onu bütün kuşlara. Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin. Soruyorum seni uçan kuşlara. Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin. Bu dünyada en mutlu beni sen ettin. Mutluluk ikimizin diye beklettin. Ağlamaklı bir günde beni terk ettin. Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin. Bu dünyada en mutlu beni sen ettin. Mutluluk ikimizin diye beklettin.
Ağlamakla gülgündü, beni terk ettin. Belli ki karanlıklar ülkesindesin. Ne güzel de duruyor resmin duvarda. Sanki bana gel diyor çok uzaklarda. Ne güzel de duruyor resmin duvarda. Sanki bana gel diyor çok uzaklarda. Soruyorum onu bütün kuşlara. Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin. Soruyorum seni uçan kuşlara. Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin.
Eminem ağızlarına sağlık, iyi oldu. Bak Emine mutlu oldu. Çocuğun sesini de duydu. Biraz hasretine giderdi.
Evet.
Gayet iyi oldu. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederiz Eminem.
Bir şey değil.
Evet, herkese veda edebilirsin.
Herkesi çok seviyorum.
Onlar da seni çok seviyor.
Yani şarkımı inşallah beğendiniz.
Beğeniyorlar kesinlikle beni.
Beğendiniz inşallah.
Yorumunu da çok beğeniyorlar.
Sesimi de beğendiniz inşallah. Sesim biraz garttır ama olsun.
Yok, yok, gayet de güzel. Ne gartı. Gayet çok da güzel sesin var Eminem.
Sesim serttir.
Çok beğeniyorlar. Yorumunu beğeniyorlar. Sesini beğeniyorlar. İnan ki seni de çok severek izliyorlar.
İnşallah. Ya geçenlerde şeyi gördüm ben de. Çiğdem'i gördüm. Dedi ki sesin çok güzel dedi bana.
Ay sağ olsun. Teşekkür ederiz.
Şeyin Nuran'ın bacısı.
Bizim arkadaşın
He, hepinizin sesi çok güzel dedi. Meleğin de sesi çok güzel.
Allah razı olsun.
Senin de sesin çok güzel dedi.
Evet, sen de ayrı bir renksin.
Hep dinliyorum sizi dedi. Hep dinliyorum dedi. Ben de dedim teşekkür ederim.
Evet.
Çok sağ ol dedim. Çok güzel sesiniz dedi. Sizi çok dinliyorum ben dedi.
Allah razı olsun. Bizi izleyenler yine varmış zaten.
He.
Evet, söylediler de. Eminem çok sağ ol. Ağızlarına sağlık.
Herkesi çok seviyorum. İyi akşamlar diyorum. Kendilerine iyi baksın. Hayırlı günler diliyorum.
Sağ ol Emine. Evet, sağ olsunlar, yorumlar geliyor. Dün bana yine bir esnafım dedi. Seni izleyen benim komşum var dedi. Hatun diyerek adıymış herhalde. Sağ olsun, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten dedi beğenerek izliyorlar dedi. Allah razı olsun. Çok mutlu oldum. Sizler iyi ki varsınız. Ben her zaman söylüyorum. Önce Allah, sonra sizler yani. Desteksiniz. Bize renk kattınız. Kesinlikle bize renk kattınız. Benim de değişiklik oldu hayatımda sayenizde. Hep aynı işti, güçlü derken şimdi bir de YouTube olayı eklenince daha bir farklı oldu. Tabii bize bunu öğreten de ablam. Şimdi bunu inkar etmiyorum. YouTube'u o çekmese biz bunu böyle yapmıyorduk kesinlikle. Bana hep derdi ama bak başkası derdi sen niye çekmiyorsun, neden yapamıyorsun? Ben hep derdim ki ben yapamam.
Ben çekemem ya, onun gibi yapamam derdim. Ama insan alışınca öyle bir çekermiş ki videosunu. Almadığım halde biliyorsunuz ücretlerini şeyini hiç almadığım halde çektim yani. Hala da öyleyim. Hala da çekiyorum. Aynen onda belli olacak neyin ne oldu. Ama bir umut belirdi yani yine içimizde. En azından alabileceğimizi biliyoruz. Ne olursa olsun sonuçta alacağız yani. Ayın 10'unda falan belli olacak. Benim durumum, akibiyetim diyeyim ben size. Belli olacak. Yine Allah razı olsun diyorum ya, iyi ki varsınız. Ben de artık videomu burada bitireyim. Emine'min de ağzına sağlık. Çok mutlu oldu gerçekten konuşurken oğluyla. Çok özlemiş. Evet, biz bile özlüyoruz ki anne o yani normaldir. Çocuğu ne yapsın, okuyor. Her zaman da gelemiyor yanımıza. Gelemeyince de onun aklı onda kalıyor. Eve gel ne olur az bir konuşalım dedi. Konuştu, bayağı konuştu hatta. Sohbet ettiler. Rahatladı. Geleceğini biliyor. Onun o yanına geleceğini de biliyor oğlunun. Çok mutlu oldu. Bir hasret giderdiler. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar diliyorum. Şimdiden hayırlı cumalar diliyorum. Perşembe akşamından cumanızı kutluyorum. Allah'ım mübarek olsun cumanız. Allah'ım hepimizin dilekleri neyse, içinizden ne geçiyorsa Allah kabul etsin hepsini. Olsun inşallah. Allah'ım görüyor herkesin halini. Hepimizin yüzünü güldürsün. Ne istiyorsak onu nasip etsin hepimize ya Rabbim. Oy kuzucuğum yanıma gelmiyor.
Benim dileğimse yavru kedim olsun bir tane çünkü içiyor.
Ama bizim kapıda var. Evde istiyor. Biz evde bakamayız diyorum.
Hayır o da
Evde bakamayız.
bakarız.
Anneannemiz var. Bizim çok zor.
Ben istemiyorum.
Biz o kediyle yavrum onunla ilgilenmeye de biri lazım evin içinde.
Ama hayır ben İngiliz hayır ben bak Bonca nasıl hayır bak Poma ay Bonca nasıl İngiliz ben bu Poma nasıl ay
Hayır bebeğim, öyle ilgilenme olmuyor o işler. Neyse. İleride. Az büyümen gerekiyor. Tamam bebeğim.
Hayır, hayır, hayır.
Boncuk'a nasıl İngiliz şey yaptırsa yavru kediye de yapabilirim.
Tamam bebeğim. Tamam. Sen derslerini anlatsaydın bize. Çok güzel değil mi derslerin?
Ama ben yavru kedi istiyorum. Dileğim bu.
Evet ama dileğin de şu anda olacak bir dua değil. Sonra.
Çünkü benim bir tane,
Sonra inşallah.
O öyle değil, öyle
Belki bir gün
iki tane yavru.
okuyan çocuğu diye oluyor.
belki bahçeli evimiz olur. Nasip kısmet. Allah'ım her şeye kadir.
Ama ben şey istiyorum sadece.
O zaman sana kediler, köpekler hepsine bakarsın değil mi yavrum?
Hayır yavru kedi istiyorum sadece ben şimdi.
Tamam. Tamam aşkım. Tamam aşkım.
Burada evde.
Tamam bir tanem. Hadi öptüm seni. Hadi veda et. Veda edelim. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi Allah kalbinizden ne geçiyorsa onu nasip etsin. Hepimiz için. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.
Bay bay.